Şimdi anketi kimin yaptığına bakmak lazım.
Hı hı.
Ee, kısa süre önce Türkiye'de iz bırakmış, çok hala da izi olan büyük bir gazetenin Ege ilavesi.
Evet.
Manşetini atmış, e, en kötü ilçe, en iyi ilçeler, e, ekonomik olarak güzel, şirketleri kuvvetli, basına iyi destek veren belediyeler en iyi ilçeler. Saklamaya gerek yok. Benim gibi e, borçlu bir belediye otuz iki trilyondan devralmışım, on dört trilyona indirmişim, bunları yapmışım.
Hı hı.
E, bırakın basına, sosyal hizmetlere bile para ayırırken şey yapıyorum. E, en kötü belediye olarak yazmış. Benle beraber Çiğli. Ama sigorta poliçesi gibi. Devamı dokuzuncu sayfada. Açın dokuzuncu sayfaya ne yazıyor? Buca'da tüm meclis üyelerinin değişeceği önerildi. Belediye başkanı bir şey yok. Bu anketi kim yapmış?
Evet.
Daha sonra da kendileri kendi söyledik haberlerini yalanladılar. Eksiğim olabilir. Ama özellikle seçim ankette kazanılmaz.
Kesinlikle.
Seçim sandıkta kazanılır ve entrikayla hiç kazanılmaz. Entrikayla hiç mi hiç kazanılmaz.
Hı hı.
Ve eğer bir yere de aday olmak istiyorsanız benim arkamda bir kişi desin ki ben Ercan Tatar'ın arkasındaydım, şu kadar para verdim, şu kadar güç verdim. Maddi manevi. Mazbatamı şimdi size hediye edeyim. Hediye de etmem, yırtarım giderim.
Evet.
Arkamda ne bir holding, ne bir abla, ne bir abi, ne genel merkezde büyük büyük ağalar, hiç kimsem yok. Gene de yok. Tek başımayım ama arkamda halk var.
Evet.
Ee, benden gelip bu bana göre hayatımın en kutsal mekanı benim. Orada resim ömür boyu asılacak. Benim gibi bir adamdan bu odada rant isteyecek insan meclis üyesi bırak C H P'li M H P'li insan değildir. Benim gibi adamdan. Ha, ben bunları vermedim diye siz de basıncısınız. Sizin bazı arkadaşlarına gel şunu şöyle şöyle yapalım veya buradan gidip rakip partiye bu bize bir şey vermeyecek gelin bir olalım diyen insanlarla mücadele de e, partinin üst düzeyine düşer. Ben gerekeni yaptım ama parti üst düzeyi bir şey yapmıyorsa ondan sonra.
Bunu şu noktada özellikle sormak istedim ki sizden gelecek cevap önemliydi. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, Şirinyer projenizden bahsettiniz başkanım. Şimdi ben Buca'da oturuyorum, Çevikbir'de oturuyorum. Ee, Şirinyer'i bildim bileli hep aynı sorun, halkta da aynı sorun vardır. Ee, bu barların olduğu sokak. Ee, Halkı, Şirinyer halkını rahatsız eden, özellikle gece belli saatten sonra.
Evet.
Ee, buna senelerdir hep çözüm üretildi, üretilecek denildi. O konu ne aşamada, bir bunu sormak isterim. Bir de e, Şirinyer'den başlayan, işte Buca'nın ilerleyen e, caddesine kadar giden trafik sorunu. E, trafiğe çözüm gelecek mi?
Evet.
Bunlar en çok e, üzerinde durulan, halk arasında en çok üzerinde durulan ve gerçekten artık sonuç görmemesi beklenilen, istenilen konular. Bunlara da kısa cevaplar aldıktan sonra e, Buca'nın mimarisi ve kentsel dönüşümle ilgili söyleşiye devam etmek isterim.
Önce Çevikgür'de oturuyorum dediniz. Ee, Çevikgür için tabii ki Buca Pazar Yeri projesi geliyor. Oraya güzel bir kültür merkezi yapacağız ama Buca'nın merkezinde bir kapalı cezaevi gibi duran, yarı açık cezaevi gibi duran değil, bir futbol stadyumu var.
Evet.
Etrafı duvarlarla çevrili, kapkara bir ucube.
Maalesef.
Hedefim öncelikle o duvarları yıkmak, onu söyleyeyim. Ve orayı halka açık güzel bir e, spor kompleksi haline getirmek, meydan haline getirmek. E, ikinci konumuz Şirinyer'deki birhaneler, yani Güven Mahallesi birhaneleri.
Hı hı.
E, sizler de biliyorsunuz ki bu kararı ben vermedim.
Evet.
Benden önceki meclis ne akla hizmetse orayı kırmızı atlatmış ve alkol açmış. Şirinyer'in ikinci yerleşim alanı, e, alanı olarak düşündüğümüz, yani altmışlı yıllarda yerleşilmeye başlanılan Güven Mahallesi, ki o zaman tek katta hepsinin bahçesine birer tane küçük havuz olan yerler. E, mimari açılmaya başlandığı zaman tabii ki üç kat, dört kat derken beş kat, altı kat gitmiş. Dar bir yolda, daha sonra da ne akla hizmette bilemedim, orası kırmızı hatta geçerek birhaneler bölgesi olmuş. Ee, ben alkol almıyorum, sigara iç, içmiyorum, içemiyorum. Ee, ama karşı mıyım? Değilim. Fakat orada olmasına karşı. Bizim toplum olarak bir birhane kültürümüz yok. Bunu kabul edelim. Böyle bir kültürümüz yok. Birhaneye gitmek orada içip içip bas bas bağırmak değil. Birhane eşinle, dostunla, sevgilinle, kardeşinle oturup bir sohbet etmektir. Sohbet alanlarıdır. Ve burada e, bir kere ruhsatı iptal etme diye bir şansımız yok. Mahkeme yoluyla geri gelir. Burada devreye adli kurumlar girecektir ve giriyor. Özellikle Sayın Kaymakamımız bu konuda çok hassas. Ee, biz ne yaparız? Yeni yaratacağımız nezih alanlar, nezih mekanlarla gerçek kültürün orada olduğunu ve e, birhaneciliğin böyle yapılmaması gerektiğini, Halka anlatarak değil, uygulamayla göstermeliyiz. Öyle alanlar yaratmalıyız ki insanlar işte nezih bir ortam derken ben bunu kastediyorum diyecek ve oraya gidecek. Ve orada gene söylüyorum, e, ruhsat verilmiş ve bu ruhsatları benim iptal etme şansım, ben onu iptal etsem bile mahkemeden geri verilir. Benim düşüncemde yeni turizm alanları yaratmak var. E, yeni turizm alanları nasıl yaratılır Buca içerisinde? Üçüncü soru, trafik. Öncelikle trafiği alt edeceğiz ki bazı yollarımızı trafikten ari duruma getirip oraları yürüyüş yolları yaparak turizm bölgesi ilan edebileceğiz. Buca'nın trafiği nasıl çözülür? Önce Büyükşehir'in bizim kamulaştırmayla başladığımız Büyükşehir'in yürüttüğü uçan yol diye tabir edilen e, Çaldıran Mahallesi'nden başlayıp Efeler Mahallesi üç yüz kırk yedi Menderes'e kadar uzanan yolun açılması bir. Diğer hatta e, Kuruçeşme, Seyhan, Karabağlar on yedi metrelik yolun on dört trilyon lira para ihtiyacımız var kamulaştırmak için. Onun açılması iki. Üç, raylı sistem. Raylı sistem, e, yer altında metro Buca'nın ve Şirin'in altına girmek çok zordur. Muhtelif yeraltı mağaralarından dolayı.
Evet.
Ama hali hazırdaki Şirinyer Buca tren yolunu kullanarak ve e, Seyfi Demirsoy Hastanesi'nden ana yola çıkarak Çevik Bir Meydanı ve Hasan Ağa dolayısıyla Tınaztepe'yi ring yapabilecek bir raylı sistem. Zaten Ulaştırma Bakanlığı bunun üzerine çalışıyor. Bu bizim trafiğimizi rahatlatacaktır. Dolayısıyla da sosyal yaşam alanlarını dağıtarak, biraz daha şehir dışına çıkartarak bu kültürleri orada daha nezih bir şekilde yaşama ve yaşatma şansımız olacaktır.
Evet.
Ama şu anda birhanelerimizin olduğu durum kesinlikle adli bir vakadır.
Onların taşınma durumu falan, yani sizin göstereceğiniz bir yerde e, toplu eğlence merkezi gibi adlandırılacak bir bölge olabilir. E, böyle bir çözüm üretilemiyor mu?
O, onu dedim zaten. Yeni yaratacağımız nezih mekanlar, nezih alanlar, hatta biraz da e, Buca'nın az bir şey dışında.
Hı hı. Hı hı.
Zaten e, siz birhaneye gitmek isterseniz tercihinizi vicdanen kullanacaksınız. Oraya niye gideyim diyeceksiniz, bu tarafa gideyim.
Tabii ki.
Daha nezih bir ortam.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani bir yerde de dolayısıyla
Ha, bu şekilde bir alternatif oluşturarak oradaki potansiyeli elde etmeye çalışacaksınız.
tabii ki. Tabii ki ya bir şeye yasak demekle kırmakla başarılı olamazsınız.
Evet, maalesef.
Daha iyisini yapacaksınız ki eskisini unutturasınız.
Hı hı. Evet, haklısınız. Ee, başkanlık görevine gelmeden önce e, Buca'da gördüğünüz en büyük eksiklik ve sorun neydi? Bugün o gördüğünüz sorun ve eksiklik ne aşamada?
Zaten e, konuşmama başlarken en büyük sorunun pazar yerleri olduğunu biliyorum.
Hı hı.
E, çevre kırk yedi mahallemiz var. Çevre mahalle, varoş diye tabir edilen mahallelerin altyapılarını biliyorum. Elektriği, suyu, yolu olmayan yollarımız var. Bu ilçede spor kompleksi olarak eksikleri biliyordum. O yüzden olimpik turizmi havuzu yaptım. Ve bu ilçede yapılanların layıkıyla bakılmadığını, dolayısıyla atıl kaldığını biliyorum. Mesela siz Buca'da yaşıyorum diyorsunuz ama Buca'da sizin modern bir sinema ve tiyatronuz yok, haberiniz yok.
Yok. Benim yok. Neden yok? Ben sabahın altısında evden çıkan, gecenin onunda evine giren, <laughs> eve girdikten sonra üç yaşında ellerinizden öper bir kızım var.
Fark etmez. Fark etmez. Hiçbir, hiçbir Bucalı'nın haberi yok.
Biraz onunla oynaşıp onu uyuttuktan sonra da bilgisayarın başında dergi sayfaları hazırlayan bir Buca vatandaşıyım.
Ama, ama sizin değil ki. Ama hiç, hiç kimsenin yok ama.
<laughs>
Hiç kimsenin yok.
Devam, devamını
Peki başkanım, eksiklik var bir yerde.
Fakat ev, ev, evrak, evrak üzerinde bu ilçenin sinemaları, tiyatroları olan bir kültür merkezi var.
Nerede eksiklik?
Ve sizin dokuz nokta yedi trilyon sonra yatırılmış. Eski ESHOT garajında. Sinema yazıyor, tiyatro yazıyor. Ama açıyorsunuz kapıyı, yerde şey şap bile yok.
Evet.
Fakat orası tam olarak teslim alınmış. Şu anda yargıda.
Ha, ilginç. Hmm.
Şu anda yargıda. Veya benim paramla beş trilyona mal edeceğim ama sizin paranız on yedi trilyona mal olan bir stadınız var. Fakat stat'tan biz müdahale etmesek maçlar oynanamıyor. Yani ileriyi görmek isteyenler, görüyorum diyenler belki de Bucaspor'un Bankasya'ya bile çıkamayacağını, amatör kalacağını düşünmüşler o zaman için.
Evet.
Ama o kadar da yatırım yapılmış. Yine Buca'nın e, bir safari parkı var, haberiniz var mı? üç trilyona yakın paranız harcanmış.
Evet. Ne olmuş? O ne aşamada kalmış?
çürük.
Yok.
Çürük borular var sadece.
<laughs> Peki başkanım.
Ama, ama o zaman üç trilyon lirasından bahsediyorum arkadaşlar. E şimdi, şimdi yoklar.
Yani peki başkanım, ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi basından sorumlu arkadaşımız da burada. Ee, artık eğri oturalım, düz konuşalım mı deniyor, nasıl deniyor? Ee, açılan parklar, yapılanlar tamam, okey, çok güzel. Peki önümüzü tıkayan bu tip sorunları neden biz basından takip edemiyoruz? Eksiklik mi var bir yerde? Az önce reklamdan bahsettiniz, reklam ücretlerinden bahsettiniz. Bunlar reklam değil. Bu da hizmetin bir duyurum şekli. Macit Bey kızma. <laughs>
Ben kızmam, hiçbir şeye kızmam.
Şimdi bunun eksikliğini birinci röportaj süresi ve ikinci röportaj süresi arasında net bir şekilde konuştuk.
<laughs> Yargıda olması bir e, engel mi?
Yargıda olması yapılanlar, onlar beni ilgilendirmez.
Ben bu arada size bir şey söyleyeyim.
Benim kayıtta olmam ya da çekimde olmam şey değil, çekimde kesilmesi gereken yerler kesilecek zaten.
Yok yok fark, fark etmiyor.
<laughs> Yani o aralar çok şey değil.
Yani yatırım diye yapılanlar zaten yargı kararını verecektir. Ama e, az önce de belki kayıtta olmayabilir, gene söyleyeyim. Benim adıma, benim aleyhime haber yapıp kendini gazeteci zanneden birkaç kişinin imzasıyla Türkiye'nin büyük bir gazetesindekinde e, onun imzasıyla yayınlatanlar kendileri gelip kayda geçiyor. Aslında muazzam işler yapılıyor ama bize para verirsen seni İzmir'de bir numara yaparız, yoksa şöyle şöyle yaparız diyen insanlar. Bu belediyenin o kadar para verecek gücü yok. Bu belediye dört kere operasyon yemiş bir belediye.
Hı hı.
Bu belediyenin şirketi benim diğer belediyelerimin şirketi kadar güçlü değil. Bir, bir Kent A Ş gibi vesaire gibi.
Başkanım biz, biz yanınızdayız. Bizim hiçbir talebimiz yok. Biz anlatalım, biz duyuralım, biz sıkı konuşalım.
Ve ve benim kırk yedi mahallem var arkadaşlar. Bütçem yüz elli trilyon, kırk yedide bir olan mahallem Balçova'nın nüfusu benim Evka mahallem nüfusu kadar iki yüz kusur trilyon bütçesi var.
Evet.
Bende bir tane A V M yok. Bir tane benzin istasyonu. Bu benzin istasyonunun hepsinin parası benden önceki yönetimde gasp edilmiş. iki bin yirmi ikiye kadar bana bir gelir yok. Ee, geçen sene Bornova Belediye Başkanım çıktı. Kınıyorum dedi e, Bornova halkını. on dört trilyon toplamam lazım. on iki trilyon yedi yüz elli milyar toplayabildim. Niye yatırmıyorlar? yirmi dört trilyon toplamam lazım. bir buçuk trilyon topladım. Burası varoş. Yani burası yüzde yetmişi kaçak.
Evet.
Birazdan e, kent yenilemeye geleceksiniz. yüzde yetmişi kaçak bir ilçe.
Evet.
Sanayi yok, sanayicisi yok. Ya bunları da düşünmek lazım.
Peki, e, bu şeyle ilgili sanayi ve sanayiciler bağlamında, e, Bornova, Karşıyaka, Balçova ve Gaziemir örneklerinde olduğu gibi, e, ticareti canlı tutacak merkezler, A V M'ler, ben karşısınız diye biliyorum ona.
Ben A V M, ben A V M'ye karşı değilim.
Öyle mi? Öyle çıkmıştı biliyorsunuz bir dönem.
A V M'nin şehrin içinde olmasına karşı.
Çünkü yine o şekilde yer aldı basında, yaptırmayacağım diye falan.
Hayır, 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 hayır.
Dikkatli okumamışsınız.
Hayır, siz yanlış okuyorsunuz.
Şirinyer merkezdir, A V M'ye karşı.
Ben A V M'nin şehrin içinde olmasına karşıyım.
Hmm.
Diğer arkadaşlarım şanslı. Neden? Merkezlerinde A V M'ler var. Ona göre işçi istihdam ediyorlar. Ona göre vergi alıyorlar. Benzin istasyonları var. Kiralarını alıyorlar vesaire. Ama sanayileri var. Bugün Gaziemir diyorsunuz, Torbalı diyorsunuz. Bunlar sanayide çok iyi. Çiğli.
Evet.
Sanayide çok ciddiler. Ona göre vergilerini alıyorlar. Benim Buca'ya sanayinin gelme şansı yok. Bir tekstil sanayi var. Ancak tekstilin ne durumda olduğunu siz de biliyorsunuz ve fason uydurmaya çalışan bir sanayi.
Hı, maalesef, maalesef. Hı hı.
Ben küçük ve orta esnafı ayakta tutmak zorundayım. Eğer A V M'yi Şirinyerin, Buca'nın ortasına getirirsem ben esnafımı bitiririm. Esnafımı bitireceğim gibi e, zaten sıkışık olan trafiği tamamen kilitlerim.
Evet.
Örneğin bana diyorlar ki e, cezaevinde A V M olur mu? Olmaz abi. Niye olur? Nasıl olur? Şu anda A V M yok. İster buradan gelin, ister Buca'dan gelin, ister Şirinyer'den. Sinyalinizi verin, üç saniye tutun. Bakın arkanızdaki trafiğe. Şehrin içine olmaz.
Evet.
Orada rekreasyon alanı olur. Açık alan olur. Havuzlar olur. Stres atılacak, yürünecek yerler olur. üç yaşında kızım var diyorsunuz. Nerede dolaştırıyorsunuz?
Dolaştırmıyorum.
Karşıki stadı e, size açacağız ki orada spor yaptıracaksınız, yürüyeceksiniz, spor aletleri koyacağız.
İki günde bir konağa inip kuşlara yem veriyoruz orada.
Evet.
Böyle. Bu bir gerçek. İki günde bir konakta kuşlara yem veriyoruz. Ee,
E, A V M üzerine, evet, A V M Buca'nın ihtiyacı ama dediğim gibi ben A V M'ye karşı değilim. A V M'nin merkezde olmasına karşıyım. Küçük esnafıma karşı, benim küçük esnafıma bir tahta parçasıyla elinde top tüfek olan insanların karşısına dikemem. Onları ben buradaysam korumak zorundayım. A V M olacaksa Buca'nın dışında olacak. Örneğin e, son zamanlarda hani herkes konuşuyor ya, stat stat, bir tek ben konuşmuyorum.
evet.
Bu işler konuşmakla olmaz.
Evet.
Stat Buca yolunu biliyorsunuz. Ama onun etrafında da A V M olacak. Daha biraz daha detaylı konuşursak, geldiğim günden beri dokuz Eylül Üniversitesi yetkilileriyle temas halindeyim. Nasıl Bornova Forum? dokuz Eylül Forumu yaratmak için çalışıyorum. Ama burada sistem çok ağır işliyor. Ormaniye diye adlandırdığımız dokuz Eylül'ün yanındaki boş alan, dönümlerce alan, buraya dokuz Eylül ile beraber bir forum yaratabilirsem zaten Buca'nın tüm ihtiyacını çözmüş olurum.
Bu durumda siz başkanım bana şey diyorsunuz. Ay Gülden'im biraz daha sabret, sen Buca'dan taşınma. Yoksa ben Buca'dan <laughs> gitmeyi ciddi ciddi düşünüyorum.
Tam tersi. Hayır, tam tersi, eğer e, etrafınızda yer almak isteyen varsa şu anda Buca yatırıma çok açık ve çok ucuz rayiçlerle satılan yerlerle doludur.
Hı hı.
E, bundan beş sene sonra bunları en ücra köşeyi söyleyeyim size. Şahin Tepesi. Şu anda gidin bir daire seksen milyar alırsınız ama iki üç sene sonra dört yüz milyara bulamazsınız.
Evet.
Bir belediye başkanından bunu duyamazsınız. Çünkü belediye başkanı der ki aman bak ben şunu duydum, tüm çevrem şuradan yer alsın. Ben söylüyorum. M İ T oraya bloklar yapacak.
Şey, belediyenin orada yeri var mı başkanım?
OYAK bloklar yapacak. Hayır.
Yok mu? Şahin Tepesi'nde belediyenin bir yeri olduğu duyumunu aldık da.
Almaya çalıştım.
Hı hı.
Hazine müsaade etmedi. Belediye hizmet alanı geçiyor ama olmuyor.
Öyle mi? Yani orası aslında biraz temizlense bu arabasını çekip de
Harita üzerinden harita üzerinden B H Z gördüğünüz her yer belediye hizmet alanı değil. Onun için de Maliye Bakanı geçmeniz lazım.
Hmm.
Bu bizim halk dilinde şey gibi. Burası yeşil alan, niye park yapmıyorsunuz? Yerde yeşil gördüğünüz yeşil alan değil.
<laughs> Doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. İyi, bu soruyu sormam iyi oldu. Öğrenmiş oldum.